Kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evimizde yaktığı kandillerden bir kandil daha aydınlatmak istiyorum. Yine Ayşe annemiz radıyallahu anha bir hatırasını naklediyor. Lütfen evlerimizi Resulullah'ın evine, imanımızı onun imanına, erkekliğimizi kadınlığımızı onun kişiliğine oranlayarak Allah'ın huzuruna çıkmak zorunda olduğumuzu düşünüp dinleyelim. Diyor ki Ayşe annemiz, gece kalkıp namaz kılardı Resulullah diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ama odamız sadece ikimizin yatacağı kadar bir odaydı. Namaza dururdu. Onun secde edeceği yere benim ayaklarım uzanmış oluyordu. Rükûsunu yapar, secdeye gideceği zaman beni dürterdi, ben ayaklarımı geri çekerdim, secdeye giderdi. Kalktığı zaman da tekrar ayaklarımı uzatabilirdim. Böyle uyurdum sabaha kadar diyor. Şu kainatın en büyüğü Resulullah, Hatemun Nebiyyin, insanlığın efendisi, hanımının yattığı odada namaz kılabilmek için hanımının ayaklarını toplaması gerekiyor. Ruh uzay boşluğu kadar geniş, huzur içinde olduğu için bu küçücük evde bunalmadan yaşadılar. Evlerimiz genişledikçe daralan kalplerimizi kardiyolojinin çözmesi mümkün olmayan hastalıklar istila etti kardeşlerim. İlan ediyor ki bu hadis, huzur betonların metrekaresi büyüdükçe büyümüyor. Kalpler Allah'a yaklaştıkça huzur buluyor. Bir, iki, bu hadisi şerifte dikkat etmemiz gereken bir ayrıntı var. Beraber kılardık demiyor.
Demek ki Ayşe ara sıra kalkmıyormuş teheccüde. Bir peygamberin yanında onun karısı nasıl namaza kalkmaz teheccüde demiyormuş. Özrü var veya yok, bu ayrıntıya girmiyor. Onun ibadeti kadar ibadet Ayşe'den beklemiyormuş zaten. Bu ayrıntıyı da dün bir ders halkasına katıldığı için evde günlük devrim yapmaya çalışan Müslümanlara ithaf ediyorum. 10 sene camilerde vaaz dinleyip, hutbe dinleyip bir miktar olgunlaştıktan sonra iki defa bir hadis ayet dinlememiş bir kadından, çocuktan aynı dönüşümü beklemek zulümdür, sabırsızlıktır. Bu hadisi şerifi o odada da aydınlık malzemesi olarak lütfen yakalım.